Tüm değerli takipçilerimize ve kıymetli müşterilerimize merhabalar. Herkese mutlu bir hafta sonu geçirmelerini temenni ediyorum. Bir günde bu işlemi olarak yine bugün şehir dışındayız. Şile Ağva tarafında bir villanın boyama işlemi için bu adrese yine geldik. Yine diyorum çünkü daha önce arkadaşlar iki hafta önce burada bizleri takip edenler bilir. Yine görüntüler paylaşmıştık. Mustafa Bey'e ait villanın boyama işlemini yaptık. Kendisi yaptığımız hizmetten çok memnun kaldığı için bizi sağ olsun e, komşusuna da tavsiye etti. Yine dediğimiz gibi kalite farkımızı ortaya koyarak tecrübemizle birlikte bu da bu villada bir çalışma yapmak için buradayız. Villamız koyu bir renk arkadaşlar. Eskiden duvarlar koyu renk var. Biz burada açık bir ton uygulaması yapacağız. Müşterimizin isteği bu yönde. Dediğimiz gibi çalışmalarımızı duvarların boyama işlemine geçiş yapmadan sizlerle bir görüntü paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yerlerimizi, merdivenlerimizi en iyi şekilde koruma altına alıyoruz. Burada toplam iki günlük bir çalışma gerçekleştireceğiz. Ortaya çıkacak çalışma yine her zaman olduğu gibi bir günde boya Instagram sayfası ve WhatsApp durum paylaşımı, paylaşımlarımızda sizlerle paylaşacağız. Bizleri takip edin arkadaşlar. Sizler de evlerinizi boyamaya karar verdiyseniz araştırmanızı iyi yaparak ona göre tercihinizi yapmanızı tavsiye ediyoruz.